Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm herkese. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi bir. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki Kiyan köyünün mescidinde yüz otuz beşinci Suku Hayratımızı Ahd-i Vefa Turan Birliği Derneği tarafından organize edilen Ayşe, Orhan Atay, Meryem Ahmet Gülşen adına açtık. Açılışını yaptık. Allah kabul etsin. Şu anda kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu el pompası. Bu güneş paneliyle çalışan su pompası. Bu buton su deposu. Bu da çeşmeleri. Allah kabul etsin. Bu da güneş, güneş panel sistemi. Ayşe, Orhan Atay, Meryem Ahmet Gülşen'in su hayratı Allah dergahında kabul olsun. Ve Ahd-i Vefa Turan Birliği Derneği'ne ayrıca teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.